Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de çok iyiyim. Yeni bir açılım ile karşınızdayım canlarım. Bu videomuzda neden adım atmıyor? Onu durduran şey ne? Korkuları ne? Ve e, bu korkuları yenebilecek mi? Veya onu durduran konuları yenebilecek mi? Bununla ilgili bir bakım yapalım istiyorum canlarım. Zamansız zamana niyetliyimdir. Videoma ne zaman denk gelirseniz beni o zaman dinleyebilirsiniz canlarım. Bunların hepsi kolektif açılımdır. Sizler hikayenize uyanı alıyorsunuz. Uymayanı evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlık için ise yorumlarım, yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabiliyorsunuz canlarım. Zamansız zamana niyetliyimdir. Videoma ne zaman denk gelirseniz beni o zaman dinleyebilirsiniz canlar. Şimdi vakit kaybetmeden şöyle bir aklınızdaki kişiye odaklanalım. Onunla ilgili güzel bir an, güzel bir cümle, onu en son nasıl görmüştük? Bir odaklanalım. Ben de bütün hayrına olacak şekilde kartlarımı oluşturacağım canlarım. Bu arada kanalıma göstermiş olduğunuz gerçekten güzel dönüşlerinizden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Bunu her videomda dile getiriyorum. Çünkü her geçen gün sayımız daha da artıyor ve inanın bu beni çok mutlu ediyor. Ben e, herkes niyetlensin diye açılımlar yapıyorum. Sadece illa abonelerime özeldir demiyorum. E, ama tabii ki nacizane olarak sizin abone olmanızı, güzel dönüşler yapmanızı da bekliyoruz. Ama yapmayan arkadaşlarım, abone olmayan arkadaşlarımın da bir bildiği vardır. Onların da şifalanması adına ben niyetimi alıyorum. E, doğru yol niyetlerimize dahil olmak, e, doğru yol bizden bir nebze e, bir şeyler alabilmek. Bu yüzden ne diyelim? Abone olandan da olmayandan da Allah razı olsun. Hepinizi canlı gönülden gerçekten çok seviyorum. Bu arada e, eleştirilere her zaman açığım ama saygı çerçevesinde yapılan eleştirilere. Bu konuyla ilgili dönüşler de yapıyorum. Bir durum gördüğüm zaman veya sizin bir e, durum ile karşı karşıya kaldığınızı fark ettiğim zaman yorumlara dönüş de sağlıyorum ama dediğim gibi saygı çerçevesi olmak kaydıyla. Kimsenin kimseye benim kanalımda saygısızlık, saygısızlık yapmaya hakkı yok canlarım. Hepimiz bir aileyiz. Hepimiz birbirimize saygı duymak zorundayız. Haydi bakalım, çok konuştuk. <laughs> Şöyle bir kartlarımızı karıştıralım. Sizler de aklınızdaki kişiye odaklanın. Bakalım neden sessiz? Onu durduran durum neler? Korkuları neymiş? Bize neler anlatacak? Haydi sizler de şöyle bir enerjilerinizi gönderin bakalım.
Hep birlikte sizlerle bir yorumlayalım. Evet. Bakalım bizlere neler anlatacak. Evet. Dileyen arkadaşlarım kalıp enerjilerini gönderebilir. Dileyen arkadaşlarım da videomuzu ileri sardırarak direkt açılımımızı dinleyebilirsiniz canlarım. Evet. Bakalım bizlere neler anlatılacak. Evet.
Bir de şu destemden alarak direkt açılımımıza geçelim sizlerle canlarım. Bakalım bize neler anlatacak. Sessiz olmasının sebebi ne? Korkuları ne? Onu durduran durum ne ya da? Buna bir hep beraber bakalım istiyorum. Evet. Şöyle bakalım gözüküyor mu? Süper. Haydi bakalım başlayalım. Bize neler anlatacak? Evet. Senin ben diyor e, gitmek zorunda kaldım. Bu ilişki içerisinde sırt dönüp gitme taraftarı olan, gitmek zorunda kalan bendim. Bu ilişkide e, zorunda bırakıldım. Evet belki bıraktım, yarı yolda bıraktım gibi e, lanse ediliyor olabilir ama gitmek zorunda kaldım. Çünkü çok fazla umutsuzdum. Çok fazla kara kara düşünüyordum. Çok fazla üzerimde umutsuzluk hakimdi ve ben gitmek zorunda kaldım bu ilişki içerisinden. Evet, bu durum seni şüpheye düşürdü. İnanıyorum ki seni şüpheye düşürdü. İçine karanlık düşünceler, karanlık duygular veya bana karşı çok fazla şüphe içerisine girdin. Bunu da hissediyorum ama ben seni aldatmıyorum. Aldatmadım da. Sadece şartlar, koşullar bu hale bizi getirdi. Ben gitmek zorunda kaldım. Evet, hayatımda kısmetli bir döneme giriyorum. Bolluk, bereket, şans, fırsatlar, kısmetler, kap- kısmetlerin kapıları hayatımda açılıyor ve seni aslında elmas gibi göz alıcı ve değerli olarak görüyorum. Ayrıca hayatımda maddi konularda değişim ve yükseliş de söz konusu. Kısmet kapılarım açıldı. Ama gitmek zorunda bırakıldığım bir takım gündemlerim vardı. Büyük bir umutsuzluk içerisine düşmüştüm. Belki de bu kısmet konularım yüzünden, belki de maddi konularda bir kapım açılmamıştı. Ama şu anda bu kapı açılmaya başladı hayatımda. Ama senin içerine şüphe koydum. Seni aldattığıma inandım belki ama ben seni aldatmadım. Evet, hayatımda karmaşıklık, hayatımda sıkıntı, sorun yükseliyordu. İşin içinden çıkamaz. Her gün, her defasında ya da hayatıma yeni sorunlar ve sıkıntılar ekleniyordu. Kendimi işin içerisinden çıkamaz hissettiğim bir gündemim söz konusuydu. Özellikle bakın ciddi anlamda yoksulluk kartı, yoksulluk çektiği, büyük ihtimalle bunu sizden gizlediği bir süreçten geçmiş canlarım. Büyük bir yoksulluk içerisindeydim. Eee...
Oysa sana karşı çok fazla çocuksu hisler besliyordum. Yani seni gerçekten çok seviyordum. Böyle karşılıksız, saf duygular sana karşı beslediğim bir gündemim de hakimdi. Ama içinde bulunduğum karmaşıklık, içinde bulunduğum durum beni büyük bir yoksulluk süreci içerisine itti. Ve ben bu yüzden senden bir şeyleri sakladım. Kapalı kutu kaldım sana karşı. Olan, hayatımda olan sıkıntıları ve stresli süreçleri sana yansıtmadım. Çünkü seni üzmekten korkuyorum. Gerçekten sana sıkıntı vermek, seni üzmek istemediğim bir süreçten geçiyorum. Oysa seni arzuluyorum, seni çok istiyorum ama bir şeyleri sana yansıtmadım. Belki de bu yüzden sürekli sana karşı yanlış anlaşıldım ya. Ama hayatımda yoksulluk, sıkıntı bir türlü eksik olmuyordu. Aslında ben sana gelmeyi çok düşündüm. Sana gelmek, sana adım atmak, senden derdimi, sıkıntımı paylaşmak. Çünkü seninle ilgili konularımda hülyaya daldım, hayal dünyasında yaşadım. Belki içimde olan, kendime bile olan sinirimi sakinlikle örttüm. Korkan taraf, endişe duyan taraf, böyle bir sessizlik, dinginlik içerisinde kalan taraf bendim. E, biliyorum bu durum aslında geçersiz ve hükümsüz. Yani böyle olmaması gerekiyordu. Bu şekilde davranmamam gerekiyordu. Bunun farkındaydım ama e, bir şeyleri yakından incelemem gerekiyordu. O yüzden büyüteç misali hayatımın her alanındaki sıkıntı ve sorunları yakından incelemeye başladım. Ve hayatıma bakın büyük servet getiren bir gündemin içerisine girdim. O yoksulluk, o sıkıntı, o e, belki işte parasal yönden çektiğim zorluklar artık hayatımda bitti ve büyük servet içerisine girdim. Artık kendime yeni bir dünya kuruyorum. Yeni bir sürece adım atıyorum dediğim enerjiler gündemimde hakim. Bu yüzden belki seni uzaktan uzağa, evet büyüteç misali böyle gizliden gizliye takip ettim ama hayatımda sorun olarak gördüğüm her şey yavaş yavaş ortadan kalkmaya başlıyor dediği bir gündemi söz konusu. Oysa bu hayatta benim beklentim sendin. Benim kavuşmak istediğim bir tek insan varsa o da sendin. Bunun çok net farkındayım ama işte endişelerim vardı. Bakın çok fazla endişe, korku e, kartı uzattı. Görüyor musunuz? Bir endişe kartı daha. Çok kafa yoruyorum, çok düşünüyorum. Çok fazla endişe içerisinde aslında. Kendimi ne kadar iletişimde olmasak da endişe içerisinde görüyorum dediği. Evet, belki sana kendimi güçlü ispatlıyorum. Kendimi güçlü gösteriyorum belki ama karamsar olduğum, endişe içerisinde kaldığım, kendimi çıkmazda hissettiğim birçok konuda hayatımda nüksediyor.
Seninle ilgili konuları üzgünüm ki zamana bıraktım. Bununla ilgili içsel bir mahkeme yapıyorum, içsel bir şeyleri değiştiriyorum. Aslında seni arzuluyorum, senden kavuşmak da istiyorum ama e, bu konuların hepsini seninle ilgili birazcık süreci akışına bıraktım. Hayatımda toparlamam gereken her ne varsa bunları toparlamaya yeltelendim. Ama bu süreci de açıkçası bir içsel mahkeme ile değerlendirdiğim bir gündemim söz konusu. Evet, belki bu zamana kadar duygularımın farkında değildim. Her işe düşünmeden atılıyordum. Kıt anlayışlıydım. Bir şeylerin farkındalığına ya varmıyordum ya da çok geç fark, farkına vardığım bir süreçten geçiyordum. E, bu yüzden sana karşı belki şu an bir ilişkiye hazır e, değilim dedim. Ya da bu enerjilerle geldim ama bu konu yüzünden çok büyük aslında utanç duyduğum bir gündemim söz konusu. Senin beni beklediğini biliyorum. Senin saf bir şekilde e, o aşkı yaşıyorum, yaşayalım, gel artık deyip de bir köşede oturup beni beklediğine, yolumu gözlediğine inandığım bir gündemim de hakim. Ben senden aile de olmak istiyorum ama şu anda buna kendimi hazır hissetmediğim, şu an bir savunma içerisinde kendimi aldığım, yüklerim, sorumluluklarım var. Yani e, geçmişten yara aldığım, geçmişten sıkıntıya düştüğüm gündemlerim de üzerimde hakim. Bu yüzden e, açıkçası seni sadece şu anda uzaktan uzağa gözetliyor, uzaktan uzağa takip ediyor, stokluyorum. Şu anda adım atmaya, eyleme geçmeye kendimi hazır hissetmediğim bir gündemim söz konusu. Evet, belki sana yalanlarla geldim ama küçük yalanlardan bir şey olmaz sanmıştım. Meğersem yanılmışım. Özellikle meslek konusunda bakın bu insanın meslek konusunda ciddi anlamda sıkıntı çektiği bir gündemi söz konusu. Ya iş bulamıyor ya yaptığı işten memnun değil, meslek değiştirmek istiyor ve meslek gündemi olduğu, meslek gündeminin ağır bastığı bir süreçten geçtiğini bizlere söylüyor. Bu yüzden belki seni bırakmak zorunda kaldım. Bu yüzden senden vazgeçtim. Bir nevi de e, çocuk gibi sevsem de, karşılıksız, masumane bir sevgi beslesem de sürekli sana kafa karışıklığıyla, yanlışla, hatayla geldim. Çünkü hayatımdaki bir türlü o sınırları aşamadım. Kendi benliğimi ortaya koyamadım. Tabiri caizse akıl yürütemediğim bir süreçten geçiyordum. O yüzden düşüncelerimde bile sarpa sardığım, bir türlü iyi, kötüyü, doğru, yanlışı ayırt edemediğim ve sana küçük yalanlarla gel geldiğimde bir şey olmaz sanmıştım ama yanılmışım. Oysa ben seni çocukça, masumane bir sevgiyle seviyorum. Bunu sana bir türlü gösterememenin aslında üzüntüsü ve sıkıntısından geçiyorum dediği bir gündemi söz konusu.
Şunun çok net farkındayım ki hatalarımdan ders almadıkça daha da derine çöküyorum. Kurtulmak için çırpındıkça bataklık beni de daha derine çekiyor. Bu yüzden artık yaptığım hatalarla ilgili konularda ders almaya başladığım bir süreçten geçiyorum. Özellikle senle ilgili bakın çok fazla maske. Senle ilgili bir takım maskelediğim gündemlerim ve konularım vardı. Bunun da çok net farkındayım ama sen de öyle bir şok edici hamle yapacağım ki ağzın beş karış açık kalacak. Sana öyle bir geleceğim ki, öyle şok edici bir tavırla geleceğim ki bu bakın evlilik olacak. Bu evlilik olacak. Çünkü senden yeniden bir araya gelebileceğimizi düşündüğüm bir süreçten geçiyorum. Bunun için e, bakın o atımı atlayıp da içimde tuttuğum, sana karşı uzun zamandır haykıramadığım, söyleyemediğim duygularımı, arzumu, ihtirasımı, şehvetimi, özlemimi hepsini alıp da sana koştura koştura geleceğim. Çünkü benim niyetim senden evlilik. Hem de öyle bir sürecin içerisine gireceksin ki büyük bir şok yaşayacaksın. Belki de bu yüzden senden bu durumu saklıyorum. Şu anlık bu durumun belki sen farkında değilsin ama seni şok edeceğim. Bakın şok edici kartı. Şok edeceğim. Çünkü senden yeniden bir araya geleceğimize inanıyorum. Bunun için evet artık kararımı verdim. O yola çıkıp adımımı atmam ve senden bir evlilik süreci içerisine girmek, senden bir tamamlanmak istiyorum dediği gündemi söz konusu. Aslında adım atamamasının en büyük sebeplerinden bir tanesi canlarım, bakın umutsuz olması, çok fazla hayal kırıklığı içerisinde yaşaması, e, şüpheler uyandırması, net size gelmeyişini bize veriyor. Özellikle net değildim diyor. Hayatında yoksulluk çektiği, çocuksu bir sevgi barındırsa da bakın ikinci çocuksu kartımız burada da çıkmış. Çocuksu bir sevgi barındırsa da bunu büyük bir yoksulluktan geçti ve bunu sizden sır gibi sakladı. Hem sizi çok çocuksu sevdiği hem de bir şeyleri hayatında düzeltmek için gitmek zorunda kaldı. Bir şeyleri toparlamaya ihtiyacı oldu ve bu süreçte ee, nasıl diyelim, bir şeylerin maskelesi de toparlama eylemi içerisine girdiği bir gündemi söz konusu. Sonumuz evlilik dedi ama peki bu güzel süreç nasıl ilerleyecek? Neler olabilecek hayatınızda? Bir iletişim, bir görüşme.
Bakın, evet diyor, ben yaşattığım her şey için kendime ciddi anlamda öfke çalıştırdığım bir gündemimden geçiyorum. Ama bir şeyleri yoluna sokmak için de gereken eylemi, gereken adımı yapacağım. Biliyorum seni çok fazla hayal kırıklığına uğrattım. Seni çok fazla umutsuzluk içerisinde ben bu ilişki içinde soktum. Hepsinin farkındayım. Sen kendi kabuğuna çekildin. Şu anda dinlenme enerjisi, enerjisindesin. Kendinle baş başa kalma enerjisindesin. Çünkü bu ilişkideki ben alma verme dengesini bir türlü senden koruyamadım. Dengeye oturtamadım. Sana karşı olan hislerimi, duygularımı çok fazla ketum enerjilerdeydim ve sunmadım. Ama öyle bir güzel sürece gireceğiz ki, öyle bir parlayarak senden bu ilişkiye başlayacağız ki her şey hayatımızda dört dörtlük olacak ve yakın bir vadede kutlamamız var dedi. Dörtlü bir zaman dilimi verdi canlarım. İlişki boyutunu artık bir üst seviyeye taşımak istedi. Bunu da dörtlü bir zamanda yapacağı, aranızda sorun teşkil eden konulardan teker teker kurtulmaya başladığını bizlere söylüyor canlarım. Peki, hadi sizler bunu seviyorsunuz. Sizler neler yapmalısınız? Bu insan bu adımı atana kadar, bu eyleme geçene kadar, hareket edene kadar sizler neler yapmalı, nelere dikkat etmeli veya neler yapmamalısınız diye bir bakalım. Gereksiz endişelere kapılma. Kendini vesveseye ve kuruntuya verme. Bakın ya, bu kadar olur. Gözünüzün önünde çekiyorum bunu. Üç tür bu bakımlarda çıkıyor bu değer. Kendine değer vermeyi unutma. Yorumlara da yazıyorsunuz. Görüyorum bu değeri ama önce sen kendine değer vereceksin. Belki kızıyorsunuz her videoda söylediğim için ama gözünüzün önünde karıştırıp gözünüzün önünde çekiyorum. Demek ki kolektifte hala kendine değer vermeyi unutan insanlar var. Yani yapacak hiçbir şey yok. O yüzden uyarıcı niteliğinde ne yapmalıyım, ne yapmamalıyım dediğimiz bir soruya bu cevaplar çıkıyorsa birçoğunuzun kendinize değer vermeyi unuttuğunuz, sürekli karşı tarafa odaklandığınız bir süreciniz var olarak gözüküyor. Lütfen bu durumu kendinizde toparlayın. Bakın bir daha. Kendinize yaşattıklarınızın farkında mısınız diyor. Kendine yaşattıkların için tövbe et. Bu sayede hayatında beklediğin cennetin kapıları sana açılacak canlarım. Ya belki kızıyorsunuz hep aynı şeyler çıkıyor ama yani özellikle ben ne yapmalıyım, yapmalıyım kısımda hem değer hem tövbe kartı sürekli çıkıyor. Yani demek ki kendinize değer vermeyi unutuyorsunuz. Yapmayın. Bir tane siz varsınız bu dünyada, bir daha da sizden gelmeyecek. Ne kadar üzüntülü, ne kadar zorlu, ne kadar sıkıntılı bir süreçten geçtiğinizin evet farkındayım. Evet gönderdiğiniz enerjilerde bunu hissediyorum. Bireysel danışmanlıklarımda bunu çok iyi görüyorum. Ama Nasıl anlatayım ben size bilmiyorum da sizden değerlisi yok. Yani bunu özel danışmanlıklarımda da söylüyorum. Burada da dile getirelim. Sizden değerlisi bu hayatta yok. Ve her şeyden önce hayırlısını isteyelim hayatımızda. Hakkımızda hayırlısı neyse Rabbim hepimize onu sunsun. Ve hayırlı olan her şeyde önümüzdeki engelleri, sıkıntıları tez vakitte ortadan kaldırsın. Hepimizin adına aldığım niyettir. Zaten danışanlarım bilir, yorumlara da yazar Esra Hanım hep söylüyorsunuz diye. Burada da dile getirelim. Burada da bir aileyiz. Burada da binlerce insan beni izliyor. Tabii sonuna kadar dinleyen arkadaşlarımız nasibini alacak bu duamızdan ama hepinizi canlı gönülden gerçekten ruhtaşım olun veya olmayın. Her bireyi, her insanı çok seviyorum. Ee, çok değer veriyorum. Hepiniz benim için çok değerlisiniz. Sizlerin de beni tanımadan bana çok değer verdiğini, çok sevdiğinizi, gerçekten ailenizden biri olarak gördüğünüzü, birçoğunuzun benim videolarımı dört gözle beklediğinizi inanıyor ve hissediyorum. Yorumlarınızı da okuyorum. İnanın ben de öyle. Sizle kavuşmak için, sizle karşılaşmak için böyle sizin beni beklediğinize inandığım enerjilerle de giriyorum. Birçoğunuzla tanıştım. Daha birçoğunuzla da tanışamadık. Ee, İnşallah özel danışmanlıklarda hepinizle teker teker tanışma şansımız olur. Çok yakında zaten e, canlı yayınlara da başlamak istiyorum. Bu konuda düşünceleriniz de benim için önemli. Bu zamana kadar birazcık ara verelim istedim. Ama e, sizler ne dersiniz, ne düşünürsünüz bilmiyorum. Biraz da ara sıra canlı yayın yapalım istiyorum. E, hepinizi seviyorum. Hepiniz iyi ki varsınız. E, ne diyeyim? Yani mutluyum. E, iyi ki bu kanalı açmışım. İyi ki hepinizle tanışmışım. İyi ki hepiniz benim için birer dostsunuz. Sizler beni nasıl görüyorsunuz bilmiyorum ama ben hepinizi birer kardeş, birer abla, birer abi olarak e, seviyorum. Çünkü beni dinleyen bayan kullanıcılarım kadar erkek hmm, abonelerim de var. E, onlara da canı gönülden teşekkür ediyorum. Onlar da iyi ki varlar. Kanalımda hiçbir zaman eril dişil ayrımı yapmadım. Yorumlarımda da yapmamaya çalışıyorum. Bazen ağzımızdan kaçabiliyor tabii. E, kartlarda işte bayan gördüğümüz zaman direkt eril, e, dişil diyebiliyoruz. E, ama tabii sizler illa dişil taraftarıyız, erkekleri dışlıyoruz gibi bir şey yok kanalımda. Kim mağdursa zaten, kim haksızsa, kim mağduriyet uğramışsa, e, haksızlığa daha doğrusu kim uğramışsa onlar beni dinlediği için kanalımda ayrım yok. Hepiniz cansınız, hepiniz iyi ki varsınız. E, çok konuştum. İlk defa sanırım açılışta da sonunda da e, uzun zamandır abonelerim bilir. Bu kadar konuştum. Demek söylemek istiyormuşum, uzun zamandır içimde tutuyormuşum. Hepinizi seviyorum. Vaktinizi çaldığım için hepinizden özür diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yarın inşallah daha güzel videolarla karşılaşmak üzere. Hepinizi kocaman öpüyorum. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.